Merhaba, Kariyer Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Amerika'da nasıl iş bulabilirsiniz? Hiç bekletmeden hemen konumuza başlayalım ve seçenekleri teker teker öğrenelim. bir. Work and Travel. Work and Travel programı, Amerikan hükümetinin kontrolünde yapılan, dünyanın değişik yerlerinden üniversite öğrencilerinin yaz tatilleri boyunca Amerika'da çalışıp İngilizcelerini geliştirme imkanları buldukları, dünyayı ve farklı kültürleri tanımalarını sağlayan bir öğrenci kültürel değişim programıdır. Work and Travel programı Amerikalı turist gibi değil, içinden biri gibi yaşamanızı ve anlamanızı sağlayan ve bunu yaparken de seyahat masraflarınızı karşılayıp yanınızda bir miktar parayla dönebileceğiniz bir programdır. Ayda ortalama dokuz yüz ila bin beş yüz dolar arası, arası kazanabilecek ve program için gerekli olan yaşam ve seyahat masraflarınızı karşılayabilirsiniz aslında. Program sonunda ömür boyu unutulmayacak tecrübe ve birikimlerle ülkenize geri dönebilirsiniz. iki. O P T. O P T, Amerika'da ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimleri tamamlayan öğrencilere verilen on iki aylık çalışma hakkıdır. Fen bilimleri, teknoloji, mühendislik veya matematik gibi alanlarda eğitim alan öğrenciler O P T haklarını yirmi dokuz aya kadar çıkarabilmektedirler. O P T hakkını kullanan öğrenciler Amerikan şirketlerinde çalışarak deneyimlerini arttırma ve özgeçmişlerini kuvvetlendirme şansına sahip olmaktadırlar. üç. Teacher Assistant. Teaching Assistantship, T A, bu asistanlar asistan oldukları akademisyenin lisans seviyesinde genellikle freshman ya da birinci sınıf derslerinden bir veya birkaçını anlatırlar. Bu yüzden bu asistanlık için kişinin sözel İngilizce becerilerinin yüksek olmasına bakılır. Ayrıca daha önceden kısa da olsa bir öğretmenlik deneyiminiz varsa bu deneyim için sizi için faydalı olacaktır. Teaching Assistantship kapsamında okul ücreti karşılanır ve çok yüksek olmamakla birlikte aylık bir ödeme alınır. dört. Graduate Assistantship, G A. Genellikle üniversitenin bazı idari birimlerine yapılan çalışma şeklinde olmaktadır bu. Bu asistanlık kapsamında öğrencinin okul ücreti genellikle karşılanmaz ancak öğrenci aylık bir ücret alır. beş. Research Assistantship, R A. Genellikle doktora seviyesinde öğrenciler tez konuları veya proje konuları ile ilgili olarak bazı akademisyenler ile aynı konuda çalışma yapmak üzere bu akademisyenin asistanlığını yaparlar. Bu asistanlığı almak için öğrencinin kendisiyle aynı veya benzer konuda çalışan akademisyenleri bulması gerekir. Araştırma sona erdiği zaman bu asistanlık da sona ermektedir. Research Assistantship kapsamında okul ücreti karşılanır ve çok yüksek olmamak üzere aylık bir ödeme alınır. altı. Amerika'da bir üniversitede okurken kampüs dışında bir işte çalışmanıza izin verilir mi? Uluslararası öğrencilerin Amerika'daki eğitimlerinin ilk döneminde çalışmasına izin verilmez. Bunun nedeni de öğrencinin yeni çevresine uyum sağlama sürecinin göz önünde bulundurulmasıdır. İlk dönem sonunda öğrenci uluslararası öğrenci danışmanı ile görüşerek kampüste, kütüphane, bilgisayar laboratuvarı gibi bazı yerlerde çalışabilir. Bu çalışma haftada yirmi saati geçemez. İlk yılın sonunda ise öğrenci öncelikle Immigration and Naturalization Service adı olarak adlandırılan göçmenlik ve vatandaşlık birimine başvurarak izin aldı ve sonrasında da iş bulabildiği takdirde yine haftada yirmi saati geçmeyecek şekilde kampüs dışında çalışabilir. Ancak öğrenciler hiçbir zaman bu çalışma izni, çalışma ile kazanacakları paraya güvenmemelidirler.
Bu çalışmayla kazanılacak olan paranın öğrencinin genellikle günlük harcamalarına yardımcı olmaktadır. Gelelim en çok sorulan sorulardan bir tanesine. Amerika'da staj yapmak istiyorum. Nasıl bir yol izlemem gerekir? Amerika'da staj yapabilmek için planlamaya erken başlamalısınız. Amaçlarınızı, maddi durumunuzu ve izleyeceğiniz takvimi netleştirip resmi başvurularda bulunmanız gerekecektir. Bu süreçte özgeçmişinizi güncelleyip hatasız olduğunu emin olun. Göndereceğiniz başvurular için ayrıca başvuru mektubu hazırlayın. Bu mektuplarda başvuracağınız kurumların neden ilgini, ilginizi çektiğini ve buradaki stajınızın size neler katacağını kısa ve net bir şekilde belirlemeniz etkili olacaktır. Staj yapacak bir kurum bulmak, başka adaylarla rekabet içinde olacağınız için iyi araştırma yapmanızı ve çaba sarf etmenizi gerektirecektir. Mezun olmadan çok önce bu başvuruya başlamanızı öneririm. Süreç oldukça uzun. Her zaman olduğu gibi aklınıza takılan sorular olursa lütfen yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bu konu hakkında bilgi arayan arkadaşlarınız var ise bu videoyu onlarla paylaşmayı ve daha çok tarz bilgilendirici videolar izlemek istiyorsanız destekleyip abone olmayı ve küçük çana tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.